Hepinize merhaba arkadaşlar. 8-Bit Hordes serimizin 7. bölümüyle karşınızdayım. Ben 7. görevi seçtim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şöyle şuraya farmlarımızı hemen inşa edelim.
Constructing.
Minecartlarımızı yapalım. Şu ortadakiler galiba bizden. Bizim dostumuz. 6 tane mekanı yok etmemizi istiyor. Farmımız yapıldı.
Farm complete.
Bir tane kışla yapalım şuraya.
Constructing.
Burası da farklı bir yer. Mekan. Kışlamız tamamlanıyor.
War Council complete.
Yanına bir tane şu büyücü çıkardığımız kışladan yapalım.
Constructing.
Ondan sonra neyimiz kaldı? Onlar olana kadar 10 tane pikeman yapalım.
Sorcerer's Tower complete.
Bunlar da buraya çıksın. Şu tarafa. Bunlar da buraya çıksın. Bir farm daha yapalım.
Constructing.
Bir 10 adet de büyücü çıkartalım. Bir yandan. Ondan sonra bir farm daha yapalım biz.
Farm complete.
Nüfus sıkıntısı çekmeyelim.
Constructing.
Tamamdır. 10 tane de şu paladinden yapalım. Onlar da çıka dursun. Farmımız oluyor.
Farm complete.
Hepiniz buradan toplamayın. Şu taraftan da toplayın. Hatta ben bu adamları şu tarafa çıkarttırayım. Şunlar saldırıya başladı. Bize de olur mu saldırı bilemeyeceğim. Şu tarafa okçu kulesi yapsak mı? Biz yine de yapalım şuraya bir tane falan. Bir de şu tarafa yaparız.
Constructing.
Yapmadığımız bir şey kaldı.
Tower.
Upgrade diyelim. Galiba tüm binaları yapınca upgrade diyebiliyoruz. Ana üssümüzü. Bu upgrade olsun. Sonra şu arkadaşlardan da yaparız. İkiniz de şuradan toplayın. Tamamdır. Şurada bizimkilere saldırı var.
Fortress up.
Siz de gelin. Bunları da şu tarafa alalım. Bir 10 tane şu bombacıdan yapalım.
Ally under attack.
Şundan biraz fazla yapalım. Şu buz atandan. Bunlar da gele dursun. Şuraya şu okçu çıkardığımız evi de yapalım. Siz ikiniz de gelin şurada bekleyin. Tamamdır.
Hunting lodge complete.
Okçu kulemiz de oldu. Okçu da üretelim biraz. Tamamdır. Askerlerimiz üretile dursun. Ondan sonra şu elemanlar hızlı. Sen bir gel şu tarafa bir gidelim seninle. Ne var ne yok bakalım. Şu kaynak yerine bakacağım. Düşman var mı diye. Var. Burası da bayağı kalabalık. Bunu öğrenmiş olduk. O yüzden ben şuraya bir okçu kulesi daha yapayım.
Constructing.
Hatta o olsun, bir tane farm yapalım. Nüfusumuz doldu.
Arrow tower.
Hemen şuraya farmımızı yapalım.
Constructing. Production halted. Build more farms.
Tamamdır. Bu farm bitsin, bir tane daha yapalım.
Farm.
Hemen şuraya.
Constructing.
Daha boş durmasın, şuradan da adam çıka dursun bir yandan. Ondan sonra biz bir saldırıya geçelim.
Farm complete.
Bir farm daha yapalım.
Constructing.
Şimdi bizim okçular da çıksın. Ondan sonra bayağı bir adamımız oldu zaten.
Farm.
Şuraya bir okçu kulesi daha yapalım. Ne olur ne olmaz.
Constructing.
Sol taraftan saldırıya başlarız. Şu tarafa doğru haritanın. Şunlar da çıksın.
Arrow tower complete. Ally under attack.
Evet. Askerlerimiz 3 tane kaldı. Şunlar da çıksın bitsin. Şöyle şu haritanın bu tarafından doğru saldırıya geçeceğim. Şu daha demin geldiğimiz yere doğru. Şu da gelsin. Toplayalım gidelim. Hepsini. Sen de gel.
Ally under attack.
Tamamdır. Biz bunlara sayı verebiliyor muyuz? Verdik. Hepsi bir şu an. Şöyle bir gidelim biz. Bayağı da kalabalık adamımız oldu. Tamamdır. Onu yok ettik. Şu ejderhayı indirelim.
Ally under attack.
Şunları da indirelim. En azından bizim adamlar gelir buradan kaynak toplar. Tamamdır. Başka da yok herhalde. Şöyle bir bakalım. Tamam, burası temiz. Şu taraftan devam edelim biz. Zaten gördüğünü yok ediyor bizimkiler, bayağı kalabalık. İyi adam yaptık bu sefer.
Vehicle fleet.
Oo, adam verdi bize. Yok edince. Sandıktan bu sefer adam çıktı. Her zaman
Ally under attack.
altın veriyordu. Bu sefer sandıktan adam verdi. Şu ağaçları. Siz biraz gelin.
Harvester under attack.
Bizim elemanlar nereye gidiyor? Siz gitmeyin, şuradan toplayın.
Ally under attack.
Şu bize sorun olacak bayağı. Ya, kayboldu gibi. Siz gelin. Şuradan toplayın. Fazla uzağa gitmesinler. Tamamdır. Bizim birilerin yanına gidelim. Şöyle şuradan devam edelim.
Ally under attack.
Şurada bir mekan var sol tarafta. Orayı yok edelim. Şunu bir indirin. Tamam. Şunu da indirelim. Şurada bir kule var. Onu da indirelim. Bir şey kalmasın etrafta. Şunu indirebiliyorsanız bunu da indirin.
Ally under attack.
Tamam. Bir şey kalmasın. Tertemiz olsun buralar. Bırakmayalım arkada bir şey. Bir de şu tarafa bakalım. Şunu açabiliyor muyuz?
Vehicle crate. Ally under attack.
Sandığı aldık mı? Sandıktan yine bize ünite çıktı. Şöyle askerler çıktı ağaçtan. Nereye kaçıyorsun sen? Tamam. Burası temiz. Biz şuradan bir devam edelim biz. Arka tarafta bir şey kalmasın. Şunu da indirelim.
Ally under attack.
Oo, mancınık var. Şurada.
Bunlar tamam. Şu tarafa bir girelim. Ne var ne yok. Hemen şunu bir indirelim. Hepiniz bir girin içeri.
Ally under attack.
Bizim elemanlara yardım nasıl götürebiliriz? Şu mancınıkları bir indirelim.
Ally under attack.
Hemen şunları da indirelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan asker üreteceğim. Buradan gidenler direkt buraya gelsin. Siz de aynı şekilde.
Vehicle crate. Ally under attack.
Siz de gidin. Bunlar bana direkt gitmişler oraya bakarken. Şunları indirin. Kuleyi.
Ally under attack.
Şunu da indirin. Siz bir yere ayrılmayın. Gelin buraya. Şu farmları indirelim. Hatta şunları, duvarları bir yok edelim. Şunu da indirelim. Şuradan devam edelim. Şu atlıları da indirelim.
Ally under attack.
Şu bizim elemanlar şunu indirsin. Şunu bir indirelim şuradan. Şu neymiş? İlk defa gördüm. Radar gibi bir şey. Göz var üstünde. Şu kuleyi indirelim öncelikle. Tamamdır. Şu gelen elemanlar var. Şunları da halledelim hemen. Burası bayağı karıştı bu sefer. Tamamdır. Bunları da indirdik. Şuradaki okçu kulesini de indirelim hemen köşedekini.
Şu bunların kışlalarını indirelim. Şu kuleyi de indirelim. Sonra pek bir şey kalmıyor zaten. Sen de git. Şu farmlarını da indirelim adamların. Hiçbir şey kalmasın etrafta. Tek başına öldüremedi. Neyse. Şuradan devam edelim. Yine şurada kesin bir şeyler vardır. Şunları indirelim hemen. Hızlıca. Tamamdır. Sonra şuraya indirelim. Bakalım bize yine asker mi verecek buradan? Evet, yine asker verdi. Şu farmlarını indirelim bunların. Bir şey kalmasın. Tamamdır, orası da gitti. Şuradan devam edelim. Tamam. Şu ejderhayı indirelim hemen. Şunu da indirelim. O da gitti. Şunu da indirin. Tamamdır. Şunu da indirelim. Burası da temiz. Geriye iki mekan kaldı. Şurası. Burası da tamam. Hemen şunları da indirelim. Şu kuleyi de indirelim. Sonra siz bir gelin şuraya. Bakalım sandıktan bir şey çıkacak mı? Çıktı. Siz de gelin buraya. Siz de bir yapalım şöyle. Tamam. Şuradan şöyle devam edelim.
Şunları bir indirin. Şunları da indirelim. Son mekan arkadaşlar burası. Buraya da yaptığımız zaman görev bitecek. Burası kaldı bir tek. Şu adamları indirelim hızlıca. Evet arkadaşlar, görevimiz tamamlandı.
Mission complete.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin devamını istiyorsanız ve kanalıma da abone olabilirsiniz aşağı taraftaki linkten. İyi günler, iyi oyunlar dilerim arkadaşlar.